Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Arena of Valor oynayacağız. Abi ben ne bileyim abi, bayağı sevdiğim bir oyundu. Açıkçası yani tamam, ben ömrü boyu, bu arada şey, şey söyleyeyim. Ömrü hayatımda e, Mobile Legends'ta yani oyun çıktığı yıldan beri oynuyorum ve hiç kaybetmedim abi. Arena of Valor'da da hiç kaybetmedim. Ama ne bileyim abi, Arena of Valor ya bana göre daha çarpıcı geliyordu abi. Bize göre Arena of Valor farklıydı. Ya çok iyiydi oyun. Yani yüklenme sayıları acayip yüksek. Mobile Legends'da böyle mikrofon açıp konuşma var mı bilmiyorum. Ama Arena of Valor var ya, Mobile Legends çıkmadan önce vardı. Bu arada bu oyunun ismi önceden Heroes Arena'ydı. Heroes Arena'ydı. Ondan sonra bu ismi başka bir e, oyunun yapıldığı öğrenince ismini değiştirmek zururetinde kaldılar. Ve Arena of Valor olarak çıktı. Bence güzeldi. Bu hızlandırdığı için biraz hızlı koşalım. Ha bu arada abi şu askerleri normalde Mobile Legends'da geçemezsiniz. Ama burada rahatla geçiyoruz da şunu keseyim abi yani. Bunları kenarlarda köşelerde böyle şeyler var ya. Bunları kesin abi. Bunlar çok işe yarıyor. Bunları kesin. Onun dışında oyun yani bildiğiniz Mobile Legends'ın kopyası. Ama yani Mobile Legends bu oyunun kopyası. Yani nasıl diye soranlarınız olacaktır. Mobile Legends e, çıkmadan önce bu oyunu görüyor abi. Ve diyor lan niye biz böyle oyun yapmayalım. Görüyor musunuz? Çalı saklanma grafikleri bile aynı. Yani bu oyun böyle bir şey çıkartıyor. Bunu da şey olarak gösteriyor size. Yani biz Mobile Legends'ı çıkardık, Arena of Valor bizden kopya çekti. Ya böyle bir şey yok ki. Uydurma abi. Ya bildiğiniz gibi uydurma. Kanka bak salma bunu, alırız. Bak üç kişi daldık lan bir yaratığa. Buradan bize de pay düşüyor mu? Düştü, güzel. Kanka devrildin, kusura bakma. Net kuleleri. Abi dur şu. Ha şunu alalım. Oha dur şuraya biraz destek ekip gelirse gelsin. Really nigga? Selam nigga. Nigga nigga. Gel Mugo gel. Mugo abi dur bana vuruyor. Ben acemilik edip ona saldırırsam nanayı yeriz. Gel lan buraya. Vuracağım abi.
My life for my people.
Ya ondan sonrasında bu oyun bu oyun bayağı seviliyordu abi. Ondan sonrasında Mobile Legends çıkınca bu oyunu bazı kişiler bayağı sildi. Bayağı unutturdular bu oyunu. Ama hala oynayanları var. Hala sevenleri var. Ya Mobile Legends'ın bir ayıbıdır abi bu. Şuradan hızlıca kaçalım. Ha, şuraya gir. Usta ışınlan. Ya Mobile Legends'ın bir ayıbı. Yani şimdi bazılarınız demesin yani Arena of Valor'a Mobile Legends'ı eziklemek için mi girdin gibi şey hitaplarında bulunmayın.
I will have order.
Öyle bir şey de bu arada Mobile Legends'ta çok sinirlendiğim bir olay var abi. Adamların bazıları çalıya saklanıp çıktığınız anda bam güm bam güm dalıyorlar abi. Evet, böyle bir saçmalık var. Kanka benim tek isteğim sadece şuradan bana da bir pay ver. Hah.
I have seen the face of evil.
Aa, bizden değil. Bizdenmiş lan, pardon, bizden değil lan. Neyse, buraya Mobile Legends konuşmak için gelmedik abi. Arena of Valor bildiğiniz üzere güzel bir oyun ama şu anda indirmeleri ne nedir nedir ne değildir bilmiyorum.
Splendor.
Ama bayağı iyiydi ya oyun. Bak bak, görüyor musun adamı? Vur kaç yapıyor abi. O taktiği hala mı saklıyorsunuz lan siz? Lan lan lan. Lan saklıyorsunuz. Abi öldüremedim ya. Yani abi bazen yüklenmeyen telefonlar vardı. Şey diyorlardı, bazıları geliyordu. Vay anasını oğlum, adam Arena of Heroes Arena oynuyordu. Şu anda Arena of Valor olarak geçiyor sizlerin gördüğünüz gibi. Vay anasını bu adam ne oynuyor lan, bizim oynadığımız oyun muymuş gibi şeyler deniliyordu abi. Yani söyleyeyim size, yani Mobile Legends da tamam mükemmel bir oyun. Ama Mobile Legends'tan önce Arena of Valor vardı abi. Ama Mobile Legends'ta çok sinir kanser ediyorlar.
Stand your ground.
Hele öyle üst sıralara falan gelin abi, delirirsiniz siz. Kanka ben bir kaçayım mı? Kankam ben ışınlanacağım ya. Bu arada canınız azaldığında direkt şeye koşun. Ve şu oyun haritasında koydukları yaratıkları bol bol öldürün. Hem onlar size para veriyor hem de şey. Ha bu arada abi şu kulenin etrafındaki bulanık şey var ya.
Have faith in
Merak etmeyin abi, bu herkeste var. Bunu düzeltmediler ve düzeltmeyecekler diye düşünüyorum. Ama abi onu, o yerlerle ilgili yani bütün grafikler iyi. Selamünaleyküm, adım Azrail kanka.
Kanka gelsene.
Ally has been defeated.
Kanka gel öldüreyim. Kanka gel kaçma. Kanka!
Ultimate.
Ya aga ya.
On.
Oh, kule işaretlerim. Şu an bazılarınız bana noob diyor. Ama kanka yani oyunda teke tek modu olsa sizle kapışırdım.
An enemy has been defeated.
Sizle kapışırım. Ee, bu arada yüzümü göstermeyeceğim asla videolarımda, onu da söyleyeyim. Abi bu oyunun bu arada söyleyeyim size, Discord'la yayınlarına da başlayacağız abi. Ne oldu lan cüceler? Bakın siz benden önce gidin. Sen de beni geç bak, hepinizi geçeceğim şimdi. Heh.
Tower has been destroyed.
Stand your ground.
Ah geçiyorum. Oh. Bak bak geçtim, görüyor musun cüce?
Your team has destroyed a tower.
<laughs> Bazen abi askerlerini yarıştıran da vardı. Oğlum mal mısınız diyordum. He zaten abi şu küçük askerlerin hepsi de aynı hızda. Yani kötü bir şey yok bunların.
Scorching brand.
Ha bu arada abi bu küçükleri de kesmeye önem verin.
Have faith in your strength.
Yani çünkü bu oyun full yani Mobile Legends yani bu oyundan çok kopya aldı abi. Acayip kopya çekti. Ya size onu söyleyeyim ben tek.
Ally has been defeated. Enemy double kill.
Kanka hayırdır?
I have seen the face of
Abi buna sıkamıyorum değil mi bunu? Aynen.
holy splendor.
Kanka hem bana vuruyor hem canı alıyor. Abi bu arada bu yeşil çizgiden bu yaratığı çıkarmayın. Yoksa çıktığında tekrar yerine dönüyor ve canı doluyor abi. Tamamdır hadi baba.
Have faith in your strength.
Yalnız canım çok az. Gitmiyorum lan. Hayırdır lan benim kardeşlerime.
Holy splendor.
Niga niga niga. Kaç. Kaçtım niga. Al şunu güçlendirelim. Vurdum. Vurdum ya cana Allah. Şuraya girmeyeyim mi? Aa ben bir üste ışınlanayım. Bu arada abi oyunun grafik ayarları var mıydı? Bakalım. Kontroller zaten şey. Yok herhalde. Ben bir video dışında araştıracağım abi.
I have seen the face of evil.
Ama oyun çok iyiydi be. Ama abi Mobile Legends çıktı. Ondan sonra Arena of Valor yani böyle bir milyon bir milyon düşmeye başladı. Yoksa bu oyun bir milyon artı yüz elli bin, yani bir
I will have order.
Your tower has been destroyed.
milyon beş yüz milyon artı dokuz yüz bine sahipti. Yani şimdi oğlum sakat oldun lan, o nasıl bir sayı söyleme demeyin.
You have defeated an enemy.
Bildiğiniz bu sayıya sahipti bu oyun.
Bu arada ben asla yalan konuşmam. Ben gerçeği konuşuyorum abi.
Your tower has been destroyed.
Arena of Valor Mobile Legends yüzünden bitti biraz. Oğlum ben niye hep bu konuyu açtım lan videoyu?
An enemy has been defeated.
Hı, şimdi adını ettim kule.
Enemy onslaught.
Ya düşüş yaşadı.
Scorching brand.
Çok kopya alındı bu oyunda. Yani abi Mobile Legends'ın yapımcısını biliyorum. Ama bu adam çok şey yetti. Nedir o? Gece gündüz şey Arena bir tane açıklama videosu vardı ama kaldırıldı ne yazık ki anasını. Niye kaldırıyorsunuz abi YouTube'a yüklediğinizi? <laughs> Ben hiçbir zaman kaldırmadım da. Şey abi. Kaç dakika oldu lan video? Ha, on dakika olmuş. Orada şey diyordu adam. Yani Arena of Valor'dan çok kopya çektim açıklamasını ediyordu. Yani bu oyunu tesadüfen buldum ve ben niye böyle bir oyun yapmayayım dedi. O zamanlar hani bu oyunlar çok seviliyor ya. Hala da seviliyor. Adam gece gündüz Arena of Valor'a giriyor ve böyle aynı bir haritayı buluyor, tamam mı? Sadece birkaç şeylerini falan değiştiriyor. Yaratığın olsun. E, vuruş şeyine kılıç, balta ekliyor. Falan, ondan sonrasında Arena of Valor hop kopya. Yani Mobile Legends olmuş kopya Legends.
Your tower has been destroyed. Onslaught.
The good shall never perish.
Orada ne var la? Bir dakika.
Double kill.
Kankam oraya bakmalıyım. Burada ne oluyor lan hocam? İşime yaramadı.
My life for my people.
Bu ne? Bu alan ne alanı ya? Bir şey olmuyor neyse. Şunu var ya full hız için kullandım anasını. Allah! Bu ne lan? Dalar mıyım? Dalar mıyım? Abi yok yok, adam insan gibi vurmuyor ki.
I have seen the face of evil.
Şunu sana bir vurmam lazım ya. Sen mi güçlüsün ben mi diyeceğim de abi yok alacak bir tane. Dur kanka ben şuradan bir gideyim mi? Ben gideyim mi? Ben gideyim, ben annem bekle. Yok yok yok.
Holy splendor.
Dur lan ölürsek de böyle ölek. Yok yok ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Gel lan. Bak görüyor musunuz? Direkt canı dolmuş abi. Bu neyin karakteri lan?
My life for my
Lan, lan vurmadım sana. İt herif. Vurmadık biz sana.
Your tower has been Destroyed.
Abi dur dur bunun yeri bir dakika ışınlama beni. Neredeyiz lan biz? Heh, işaretledim ulan senin yerini.
Have order.
Unutmayalım aga, onun yeri burası.
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
Direkt oğlum senin var ya ağzını yüzünü lan ne oluyor? Allah oha oha en çok bizim kuleyi kırmışlar.
Enemy has been defeated.
Lan oğlum siz ne diyorsunuz var ya takım. Sakın bak kaybedersek sizden bilirim.
An ally has been defeated.
Holy splendor.
Oğlum iki dakika beni şey ışınla. Ay gideyim direkt şunların kuleye yapışayım. Oğlum niye kuleye vurmuyorsunuz ya?
An enemy has been defeated.
Have faith in your strength.
Double kill.
Oğlum koruyun lan bakayım ne durumda.
An enemy has been defeated.
İyi aldılar tamam.
I will have order.
Double kill.
Dalacağım abi o kuleye ben.
Scorching brand.
Tamam beyler sıkıntı yok, ben yanınızdayım. Sen kanka gir. Gir kanka. Tamam sana nişan alırken biz vuracağız.
Have faith in your strength.
Your team has destroyed a tower.
Yok değil tamam. Bak bu iş bitti. Aynı taktik. Sizi size vuracak, ben geleceğim ona vuracağım.
You're done.
Allah yapamayacağız bu sefer onu. Abi oha. Oo. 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 Abi yok yok can bas can bas can bas. Koş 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 koş. Beni direkt ışınla kanka. Oğlum dalın lan şuraya.
My life for my people.
Ulan şuradan da. Oğlum var ya. Sizin ağzınızdan kan... Bir dakika tamam.
Stand your ground.
Şuraya adam gelmezse abi o kulenin işi bitti. Dua edelim şuraya adam gelmesin. Hadi arkadaşlar dua edelim. Un ta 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 bumba da meyya bumba da meyya. Bu kuleye sakın gelmesinler duasıdır arkadaşlar.
My life for my people.
Bumba da meyya bumba da meyya. Abi nesiniz siz ya? Niye geldiniz ki? Ah gel gel gel. Ağzına veririm oğlum seni.
Splendor.
Halka nasıl ışınlanmayı düşünüyorsun? Zaman yolcusuyla mı?
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
Hmm, Vallahi bizimkilerle uğraşıyor. Lan hayırdır oğlum? Lan hayırdır lan? Lan lan sen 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 hayırdır?
You have defeated an enemy.
Tamam onu da öldürdük. Oğlum hadi hadi şunları öldürek.
Scorching brand.
Ben sizi görüş alanına aldığı anda pa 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 pa.
I have seen the face of evil.
Kankacığım beni almasın da. Kanka seni öldürecek zaten direkt. Ha tamam. Şunu da alayım da. Al Polat Alemdar.
Your team has
Polat Alemdar gibiyim orman için. <laughs>
My life for my people.
Hadi kanka hadi kanka. Daha demin siz bizi eziyordunuz. Yalnız abi üç kule ben aldım herhalde. Vallahi üç kuleyi ben aldım. Gelin lan şimdi. Lan siz bizi öldürebileceğinizi, yenebileceğinizi mi zannediyorsunuz lan?
An ally has been defeated.
Lan yıllardır oyun kaybetmemiş bir mob yapımcısı var lan burada. Lord of Legends'ı ben beş yıldan beri oynuyorum he. iki bin on beşte başladım oğlum. Fazla gaza geldim biliyorum. Ama ne yalan söyleyeyim, iki bin on beşte başladım ben bu oyunları oynamaya. O zamanlar seviliyordu yani ne yapalım? Biz de oynuyorduk abi hep deli oyuncu gibi de. Kaçalım abi.
An enemy has
Abi şu cana baksana. Direkt abi spam. Oğlum abi bir an var ya. Video durdu zannettim.
I have seen the face of evil.
Vallahi video durdu zannettim abi. Vay garibanı öldürmüşler burada. Abi ortaya mı dalsak ya? Ortaya karışık dalalım. Meyve suyu gibi. Lan onu niye boş harcadım? Yanlışlıkla harcadım.
My life for my people.
Gel lan, gel lan. Gelme lan, gelme lan, gelme, gelme, gelme kanka, niye geliyorsun? Lan siz her delillerine geliyor musunuz? Abi Malkoçoğlu taktiği yapıyorum anasını. Kanka ben bir ışınlasam. Işınlanmıyorum lan. Abi ona elli saniye ne bekliyorum? Evet arkadaşlar, bugün nasılsınız? Bugün sohbet. Bugün e, Lord of Legends'ta nasıl, yani Arena of Valor'da nasıl ölünür onu göstereceğim. Bakın şimdi bu adamların kulesinin dibinde şu kule var ya, burada bekliyorsunuz. Tabi önünüzde adam olmayacak. O zaman ölüyorsunuz. Onu ben niye saçma? O şey var ya, saçma gaming oldu. Takım maçı alıyoruz. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Tamam kanka. Oğlum ben niye mikrofonu açıp öyle bir şey dedim. Bu arada canlı yayınımız yirmi kişi olmuş ya kanka. Bugün niye az ya? Hadi bak alırsınız.
Your team has destroyed a tower.
Abi şuna bak. Çok saçma değil mi? Şeyler maçı aldı abi. Ay nedir o? Küçük adamlar var ya.
An enemy
Onlar maçı aldı, hadi gel. Gel lan, ben on beşim on beş, sen on dört gel. Gel lan, vuracağız kıracağız, bu maçı da alacağız.
double kill.
Zubuttu çuklu zubuttu çuklu. Adam mı geliyor? Bizimkiler kaçıyor abi. Bunu da öldüreyim de para harcayayım. Abi Batman karakteri yapayım. Aa şey. on beşten sonrası yoktu bunda.
Defeated.
Mobile Legends'ta da öyle var ya. Ah Mobile Legends ah. O adam açıklamasında gece gündüz girdim oyuna şey kopyalayalım diye diyor. Bana sakın vurmasın lütfen. Kanka şuna vur, şuna, kuleye kuleye.
Holy splendor.
Seviliyorum bildiğim. Tamam arada ona da vuruyor. Ben de sonra ona vur sonra. Aa bunu da aldım. Aa bu.
My life for my people.
Tufin.
Your team has destroyed a tower.
Tufin Tufin arkada. Allah. Abi buraya. Abi niye sıkamıyorum bazen? Sen buranın çocuğu değilsin.
The righteous march.
Takım takım dalsın abi şuraya.
You have been defeated.
doksan abi şuraya. Ana baba günü anasını. Oho on dokuz dakika olmuş video. Kesmeyeceğim zaten videoyu. yirmi üç saniye var. Hadi takım alırsınız takım. Aslında şuradaki beni öldüren adam var ya. Ondan kaçsaydım abi direkt şuraya gelip orada can basacaktım. Burada da küçük bir adamlar kapışması var. Herkes on beş vallahi, bakalım on beş olmayan var mı? Burada zaten kimse yok anasını. Bu da on beş. Şuradakileri. Vallahi herkes on beş. Abi elli saniye çok saçma oldu ya. Hı, hızlı koşalım. Oh, wow, wow, wow. Ya, aman. Dal geç anasını.
Enemy ultimate.
Ya hadi şu maç bitsin, gözünüzü seveyim ya. Abi orası ne orası?
Enemy double kill. Enemy triple kill.
Abi bizim robotlara baksana. Maşallah maşallah. Kaç kilo ediyorsun kanka? Lan buraya değil, ne olur buraya değil. Lan aha beni almış ya yine. Lan beni almış hedef tahtasına lan. Lan ben lan ben ben. Lan oğlum oğlum gelir. Oğlum. Oğlan çocuğu gelir. Abi ışınla. Işınla ışınla ışınla. Dalın anasını. Bastım gaza gidiyorum aga.
Abi. Bu arada Arena of Valor'dan beni de ekleyebilirsiniz.
I have seen the face of evil.
Arkadaşlarımla falan gelebilirim. Aslında oynayan arkadaşım yok ama arkadaş eklersin, eklerseniz de oynarız. Bu arada oyunu çok sevdiğim için e, canlı yayınlarına falan başlayacağız da ben niye kahraman gibi gittim? Biraz saçma salak oldu. Kaçtık lan. Lan gel lan gel. Seni gidi prenses seni. Balerin mi çin çin çin? Aynen balerin. Tamam balerinsin. Gel. Gel balerin gel.
You have defeated an enemy.
Oho oğlum ki kaç. Oha yedi kişi öldürmüşüm.
Double kill.
Tabii bizden daha çok öldürenler de vardır da. Yoktur canım zaten.
An enemy has been defeated.
Vallahi doktor ben aldım. Oye. Oye bebeğim. Evet ışınlanıyorum.
An enemy has been defeated.
Işınlasana oğlum. Vallahi aldılar, tamam güzel. Of abi oyun oynamaktan belim çatır diyor ya. Güzel bu arada kim kırdıysa helal olsun. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın.